Hepinize selamlar dostlar. Ark Ragnarok'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Phiomia evcilleştireceğiz. Bölüm okunuyor ismi pek emin değilim. Yolda gezerken buldum. Dedim ki alalım. Bu arada bahçenin çitlerini tamamen tamamladım. Çok da güzel oldu. Neden yukarıya çıkıyorum ki? Zaten bu hayvan kaçıyor ama dur, şuraya çıkacağım. Tamam. Al bunu eline. Bu pasifteyim değildi değil mi ya? Yok, değildi. Tamam, üstümde de 3 tane patates var. Çok sorun değil. Sera işlerine falan gireceğiz. Tabii serayı kurmayacağım. Bizim evin bahçesine küçük tarım arsası yerleştireceğim veya büyük. Onun için dışkı lazım. Bu da işimizi görecek. Hangi tuşla şey yaptırtıyorduk hatırlamıyorum ama. Deneriz. Bir tanecik fazla vurmuş olabilirim. Al sen şunu. Bir tane yesene bir. Oo. Saatlerce buradayım gene, geçmiş olsun. Yemek. Ha, orada paki var. Onu da alacağım. Seviyesi önemli değil. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada keçi de alacağız ama kek nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Araştırmam gerekiyor, bakacağım. Bu hayvan birazcık çok mu yiyor? Oha. Birazcık daha toplayayım. Direkt evcilleşecek. Burnu fil gibi aynı. Ha, bu arada fil demişken mamut. Mamut demişken de mamut evcilleştireceğiz. Ama mamut ne oluyor? Allah. Ne diyorsun? Hayır. Onları bana ver. Abi bayıltacağım, yapacak bir şey yok. Ver bakayım onları. Aa, şuna bak ya.
Zaten zor basıyorum. 79 tanesini aldı götürüyor. Bırak bunu elinden. Sonunda. Şimdi senin abi hayvan o kadar hızlı yiyor ki. Kabul et. Sen bunu da al. Bug'a girdi şu an. Gel. Gel böyle gel. Kurtulacaksın. Tamam. Aslında güzel bir canlı. Zıpla. Bu çabuk evcilleşiyormuş. Oyuna ilk başladığım zamanlar evcilleştirebilirmişim. Eline bunu al. Okey. Gel buraya. Seviyen kaç? Birazcık yüksek, yüksek olsa. 130 dişi. Sanırım evdeki de dişiydi ama. Aa, orada terzi var. Dur. Şunu bayıltalım, ona gidebilirim şu an. İnşallah yüksek seviyelidir. Nasıl evcilleştireceğimi bilmiyorum ama. Yani şey olarak bilmiyorum. Tuzak yapmam gerekiyor. Ya da yapmayayım. Ama yapsam daha iyi olurdu. Sen bana kafa atıyor muydun ya? Atıyordu büyük ihtimal. Bu arada bu bayıltıyormuş. Yorumlarda yazmışsınız. Ok nereye gitti? Aa, ciddi misin? Böyle at. Bu bölüme Yunus abi de gelecekti. Recep abinin arkadaşı Yunus abi var ya. Hani ünlü Valorant oyuncusu. İşte o gelecekti ama gelemedi. Bir sonraki bölümlere gelecek ama. Ekstradan bir ses olması daha iyi olacak bizim için. Beni takip etme. Yani daha eğlenceli olacak. Tabi ekran kartım ne derece ısınır bilmiyorum. <laughs> Çok ısınırsa o iş patlar. Sen al bakayım bunları. Salın beni. Bu arada şunu fark ettim. Bunu fullleyince daha mı güzel oluyor? Baksanıza. Yani alan daha geniş gibi duruyor ama de böyle bak. Böyle. Yani geniş daha güzel gibi ama böyle kalsın ya. Geniş de çok geniş abi. Bir in. Burada Pego yoktur değil mi? Kesin var.
Kendimi göremedim bir an. Tam kar meyve onun için yeter. Minnacık hayvan zaten. Camı açtım da. Şimdi sen ayılmadın inşallah. Baygınlık iyi. Al bakalım. Sana iyi evcilleşmeler. Ben kaçar. Nerede o? Terzi. Aa iki tane var. 3 tane mi var? 100 seviye yok abi. Teşekkürler. Ben almayayım. Neredeyiz? Burası neresi? Aa sen kaç seviyesin? 55. Yüksek seviyeli olsaydı alacaktım. Merhaba. Dodolar var. Bu arada birkaç tane daha dodo alacağım. Burada başka paki var mı? Bir tane daha paki var. Sen kaç seviyesin? 85. Alalım mı? Alsak mı? Bir dakika şöyle bir bakayım. Yakında başka paki. Şu anlık yok gibi. O zaman alalım ya. Zarar dokunmaz bence. Gel. Aa orada bir tane daha paki gördüm. Sanırım. Taş falan değilse. Yok. Dur ya birkaç tane daha paki alırım. Bu arada bu bölüm Sabertooth'a gidecektim gene. Ama bulamadım. Gene bulamadım ya. Aa ayılmış. O zaman bunu böyle yapalım. Senin içeriden alayım mı ben? Alayım. Ama kozamız yok ki ya. Pasif. Bunu eline al. Kafandan 5 vuruyoruz. Oradan 47.
Bayıl artık. Merhaba. Bayılacak. 3 2 1. Bayılmadı. Tamam. Senin içindekileri alacağım. Üzgünüm. Tamam. Al bakalım bunları. Hadi başka var mı bakalım. Bunları bahçeye atmak için sabırsızlanıyorum ya. Şey de alalım mı? Parasaur. Hadi alalım. Ama dur. Bir dakika. Değişik bir canlı var mı? Bizde olmayan. Tamam, stegolar var. Kaç seviyesiniz? Yüksek olanını alacağım. 95, 90, 50. Almalı mıyım? Stego da alabilirim ama şu an taşıyamam. Sen kaç seviyesin? 50. Bak, 130 olsan alacağım. Sen bu kadar temiz kalplilik olabilir mi ya? 130 dedim, direkt önüme çıktı. Keşke helikopter isteseydim. Bir tane de parasaurumuz olsun. Ama oradaki pakiyi alacağım. Gördüm. Geldik sayılır. Girdin mi? Girmedin. Bugün toplu teyim oldu ya. Ben ne için çıktım? Neler yapıyorum? İçimde Sabertooth vardı. Parasaur çok güzel bir canlı. Sen daha ayılma. Ne durumdasın? Ayılacak. Ayılmak üzere. Ayılmazsa güzel olur. Oh tamam. Sen dur çocuğum. Allah'ım. Merhaba. Kaç seviyesiniz acaba? Oo 15. Hadi koş.
Afiyet şeker olsun. Ne durumdasın? O evcilleşecek. Hadi birkaç tane daha paki. Bahçeyi dolduralım ya. Paki oradasın. Ben şu trike benzeri hayvanı hiç eğitmedim. Tutabiliyor muyum seni? Hadi tut lütfen. Tutmasını beklemiyordum zaten ama denedik bir kere. Böyle bir U dönüşü. Şuranın içerisinde ne var acaba? Oraya da gideceğim. Sanırım yarasalar falan var. Paki neredesin? Ben kesin gözümün önünde. Evet burada. Kaç seviyesin bu arada? Yani 20. Tamam olur. Olur. Kullanmayacağız ki. Eğer de takmayacağım bunlara. Sadece o 130 seviye olanlara takacağım. Kullanırım arada bir yere gidip gelmek için. O kadar. Kabul et. At bunu. Sen de gel bakalım. Ben bunları eve <laughs> nasıl götüreceğim? Dur. Pasif. Dur orada. 3. Merhaba. Nereye sıktım ben öyle? Bak heyecanlandığım için sıkamadım. Bu FPS oyunlarında çok yaşadığım şey. Sen şunları bana ver. Sen direkt kalkarsın bence. Yani 20 seviyesi. Bir kere yesene. Evet. Ben birini ayağıma alıp bir eve doğru gitmeye başlayayım yavaştan. Önce parasor. Tamam, ben birkaç saat eve ulaşırım. O zaman video kaydına devam ederim. Şimdilik bay bay. Evet, hepsini getirdim. <laughs> Sonunda. At abi bunu. Bu kozanın da süresi var ya. Direkt al at al at yapamıyorum. Şimdi bunu al eline, böyle yap. Tamam, seviyeler ortada. Şurayı açık unutmuşum ya. Nasıl unuturum?
Bu arada şöyle gezdireyim. Şu şekil. Bence muazzam oldu. Simetri hastalığı olanlar şunlara takılmasın bence. Çok eşit olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama mesela bunu neden bir tane fazla koyayım? Çünkü kör nokta burası. Buradan direkt üçgen olduğu için çıkabilir bug'a girip. Burayı da böyle yaptım. Merhaba. Bizim şurada Dodo'muz vardı, dur. Dodo. Kesin aptal aptal gezinen bizimki. Sen misin o? <laughs> Evet. Gel. Gel bakalım. Hadi gidiyoruz. Tiplere gel. Bence ev gayet güzel oldu. Ben sevdim yani. Bu arada neredeyse şey yapacaktım. Çit çektim ya. Bunların da dolaşmasını açacaktım. Sonradan aklıma geldi. Bunlar uçuyor. <laughs> Ne kadar zekiyim. Maşallah. Dur sen şunları bana ver bir. Taş sütun. Ve iki tane nacizane yaparsam. Neredeyiz? Oo, sen çok ağırlaştın. Ha, bir tane itiyor. İyi bari bunu da doğru düzgün koyalım. Hayır. Q, bir daha Q, bir daha Q, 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 Q. Böyle koyabiliyor. Başka? Zannetmiyorum buradan çıkabileceklerini ya. Hadi koy be şuraya. Ne olacak koysan? O zaman birazcık öne doğru koyalım. Bir sal ben kendim koyayım. Neyse koy. Tamam. Orası birazcık kötü oldu. Ben ayarlarım sonra. Sorun olmaz. Şimdi hayvanların dolaşmasını bir açayım ben. Ya bu Doidi'nin de dolaşmasını açsam. Allah, onu tabii ki açmayacağım. Davranış dolaşmaya aç. Davranış dolaşmaya aç. Davranış dolaşmaya aç. Kuşların gene açıyordum bak. Davranış dolaşmaya aç. Davranış dolaşmaya aç. Davranış dolaşmaya aç. Sana yer yapacağım birazdan, bekle.
Herkes tamam mı? Değil. Davranış, dolaşmayı aç. Hadi senin de dolaşmanı açalım. Bu arada her hayvana özel bir yer yapabilirim. Mesela kunduz yuvası. Kunduzlara yaparım. Çiftleştirdikten sonra tabii ki. Dodo sen içeride takılma, gel dışarıya de. Çit çektik artık. Böyle havaya dedim, Alon'un kuyruğunda durur mu? Ben neredeyse duruyordu. Hayvanları dışarıya alalım. Pitara'yı bence buraya koyalım. Şöyle dursun. Yolun ortasında. Tabii sizi de unutmadım. Davranış. Dolaşmayı aç. Davranış. Dolaşmayı aç. Filolar gelin. Davranış. Dolaşmayı aç. Davranış. Dolaşmayı aç. Sanırım her şey mükemmel şu an. Dur, Raptor'unu da açalım ya. Davranış. Dolaşmayı aç. Şu an her şey mükemmel gibi. Bu arada alt çiftliği de yapacağım. Şu tarafa yapabilirim mesela. Tabi farm yapmaya da üşeniyorum. Başka hayvanlarımız. Sen nesin? Ha. Gel böyle. Bunları da dışarıya alalım. Oha, ben onu nasıl yaptım öyle ya? Sen neden içeriye girdin? Akıllı hayvan. Birazdan dışarıya çıkan var mı diye bir kontrol edeceğim. Böyle bir şey yapalım. Orta. Orta. Tamam. Selam. Unicorn atların kralı, dolaşmaya aç. Sen kaç seviye atladın? Sana can verelim de ölme. Malum bir kere bulunuyor. Argent, sen burada durmak istiyor musun? Seni dışarıya götürelim ama öncesinde. Bir Phiomia. Oho. Çıkmıştı. Tamam.
Nerede? He. Tamam. O değilmiş. O'dan önce şey var. Şimdi deri, lif, odun. Hocam deri, lif var. Tamam. Deri, odun. Mükemmel. Pakileri yapmayacağım. Kalsın öyle. Sende neler vardı? Bunu alabilirsin. Abi şöyle baksana ya. Dışarıda mükemmel bir ortam var. Aa, şunun dolaşmasını açmayı unuttum. Merhabalar. Davranış dolaşmayı aç. Tamam. Phiomia. Nerede abi? Ben mi kör? Heh, gördüm. Biraz yavaş. Allah'ım bu ne böyle? <laughs> Dur, arka bahçeden çıkaralım. Merhaba. Bakayım, sevimli misin sen? Yani sevimli aslında. Sol tık. Sağ tık. C, X, Z, C, T, L yok. Sadece sol tık. Nasıl tuvaletimizi yapıyorduk? Onu bir yorumlarda yazarsınız. Tuşlarla alakalı. Sağ tık yapıyorum bak. Toplamıyor. Dur. Strike'la halledeyim o işi. Strike. Gel. Orada mor drop var. Hemen gidiyorum. İlk defa mor drop alacağım. Şöyle tırman. Aa bak, aklıma ne geldi. Burayı şey yapabilirim. Kunduz yuvası. Yani timsah falan eğittiğim zaman buraya uygun bir yapı yaparım. İçine de atarım. Dolaşmalarını da açarım. Nasıl olur? Bence güzel. Beyin yanık, cümle bile kuramıyorum. Selam. Bazen bu droplar bug'a giriyor. Taşın içine falan giriyorlar. Ne verdin?
Çok teşekkür ederiz. Burada tek parası var. Alsam mı? Tam altımda. Neyse kalsın şimdilik. Şu an yeterince hayvan var gibi. Bu arada şuraya su şeyi yapacağım. Aklımda. Griffin sen şöyle kapıda dur. Sen nasıl bir yaratıksın böyle ya? Şuna baksana. Senin dolaşman açık değil mi? Gel. Senin içinde yemek. Oha. Neredeyse hiç yok. Şöyle yap. Bunu aç. Bir yemeklerden bize de ver. Şu an anladım. Meyve kıtlığımız var. Senin içinde yemek var mı? Var. Senin içinde var mı? Al bakalım. Senin içinde var mı? Var. Başka kimin içine bakmam gerekiyor? Bir kafanı çek. Sen de al. Kaç seviye? 27. Oha. Unicorn sende var mı? Oha sende çok varmış. Ver. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Sana da eğer yapacağım bekle. Ama deri yok. Sana al iki tane atayım. Dodo sana bakmış mıydım? Aa yumurta. Ne? Moz. Böyle bir hayvanımız mı var bizim ya? Sen misin o? Allah anlamadım. Ama öyle bir hayvanımız varmış. Bir dakika ya, bizim şeylerimiz nerede? Yemliklerimiz. Arkada mıydı? Neredeydi? Bizim yemliğimiz mi yok? Ben yaptık diye hatırlıyorum. Merhaba. Aa yemliğimiz yok. Hayır ya, ben bir sürü basmıştım. Koydum bir yerlere. Koydum hatırlıyorum. Şöyle bakalım. Kesin arka tarafta, bakacağım oraya da.
Burada yok görünürde. Evet, buradaymış. Sizin burada olmanızın bir anlamı yok. Sen nesin? Bir daha bastım. Bir yiğit desem. Ver bunları bana. Ön tarafa koyayım. Ama yem kaç tane olur. O da olur. Aa bak, şey yapacaktım, hep unutuyorum. Şu köşeler var ya. Buraları sütun yerleştireceğim. Böyle buraya da yukarıya doğru. Daha güzel bir görüntü elde etmiş oluruz bence. Tabii deneyeceğim. Güzel olmazsa da yapmayacağım. Şimdi selam. Ben seni şuraya koyayım böyle. Tamam. Alın bakalım. Herkes yesin. Yiyen var mı? Yok. Demek ki kimse aç kalmamış. Bizim üstümüzde et vardı. Oraya mı koydum? Neyse, videomuz kaç dakika olmuş? 30 dakika. Yani 29. O zaman burada bitirelim. Böyle yaklaş. Bugünlük de bu kadarlık diyelim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.